Dağların eteklerinde çobanlarla bekçilik yapacaktım. Gönlü çağıran gökyüzünde yıldızlarla uzaklara kayacaktım. Ve seni tanıyan her canlı cansıza gizlice seni soracaktım. Ne yazık ki bak hazan geldi. Dağların eteklerinde kuru bir yel esmekte. Ne yazık ki bak hazan geldi. O aşikar gökyüzünde kara mavilikler göz kırpmakta. Benim gibi kimsesiz sahilde dalgalar kollarıma senin sevgini çarpacaktı. Her seni düşünüşümde karşıma çıkan o menekşelerden sana toplayacaktım. Ne yazık ki bak hazan geldi. O yalnız sessiz sahilde dalgalar hırsla çalkalanıyor git dercesine. Ne yazık ki bak hazan geldi. O rengarenk menekşelerin yerini kuru bir koku almış seni hatırlatırcasına.